Hem seven hem de sevilmeyi dileyensin. Ey varlığı sevgi olan, ey sevginin sonsuz kaynağı. Biz var ettiğini severiz. Sen sevince var edersin. Biz kendimizi sevmeye bile geç kaldık. Sen biz kendimizi sevmeden önce sevdin bizi. O sonsuz hazinenden bizim için de bir sevgi var et. O sonsuz sevgi selinin içine bizi de kat, sev bizi. Sen seversen sevdirirsin. Sevdir bizi. Sevdiğini cennetinle sevindirirsin. Sevindir bizi. Ya Faal, bizi zamanın mef'ulü değil, faili eyle. Bizi mekanın mef'ulü değil, faili eyle. Bizi tarihin